Merhaba sevgili anne babalar. E, bugünkü videomda size e, kabızlıkla ilgili e, birkaç bilgi vermek istiyorum. E, şöyle ki e, kabızlık tanısı koyduktan sonra ailelere e, çocuğa e, vermesi gereken ilaçlardan bahsediyoruz. İlaçlar başlıyoruz. Ama ailelerde şöyle bir endişe oluyor. Kabızlık ilaçları çocukta bağımlılık yapar mı? Hep bunun e, izahını e, yapmak zorunda kalıyoruz. Ben buradan kısaca bununla ilgili bilgi vermek istiyorum. Hani ilaç bağımlılık yapar mı endişesi taşınıyor ama bazı çocuklar gerçekten e, haftalarca, aylarca, bazen yıllarca kabız kalabiliyor. Yani kabızlık kendisi bir alışkanlık yapmış oluyor. Hani ilacı, ilaçtan bir tedirginlik olunuyor ama değil, aslında, aslında kabızlık kendisi bir e, alışkanlık yapmış oluyor. E, onun için e, o kabızlık e, kısır döngüye girmiş oluyor. Şöyle, hani kabız olduğu için sert gaytasını, kakasını çıkaramıyor. Çıkaramadığı için içinde tutuyor. Tuttuğu için o sert, sertleşmiş gayta daha da sertleşiyor. Daha da sertleş, sertleştiği için çıkaramıyor. Bu şekilde çıkaramadığı için sertleşme, sertleşmediği için çıkaramama gibi bir durum oluşuyor ve bu da e, tam da poponun ağzında bağırsaktaki bir genişlemeye sebep oluyor. Yani dolayısıyla kabızlık kendisi bir alışkanlık yapmış oluyor. O açıdan bizim verdiğimiz ilacı kullanmaktan çekinmemek gerekiyor. Bir de aileler şöyle bir yanılgıya düşebiliyorlar. İlacı bir süre kullanıyorlar. Bağışıklık yapar, işte alışkanlık yapar. İlacı keselim. Tedaviyi yarıda bırakmış oluyorlar. Bu durumda ne oluyor? Çocuklarda bulgular tekrar geri dönmüş oluyor. Yarım tedavi almış oluyor. Halbuki önerilen sürede kullanmak gerekiyor. İlacın bağımlılık yapma ya da alışkanlık yapma e, durumu neredeyse yoktur. Ama kabızlık çocuklarda alışkanlık haline gelebiliyor. O açıdan ilacı gerekirse haftalarca, aylarca, bazen yıllarca da kullanmak gerekebiliyor. Ee, çocuklar büyüyen vücut oldukları için bir süre ilaç kullanmak onlarda alışkanlık yapmaz genelde. Halbuki düzenli bu ilaç desteğiyle düzenli tuvalet alışkanlığı edinen çocuklarda bir daha ilaç kullanımı veya kabızlık görülmüyor. O açıdan rahatlıkla ve gereken süre, bu aylarca da olabilir, kullanmak gerekiyor ilaç, kabızlık ilaçlarını. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için.